İnsanın dokunulmazlığı. Ayeti kerime. Bismillahirrahmanirrahim. وَالَّذ۪ينَ لَا يَدْعُونَ مَعَ اللّٰهِ اِلَٰهًا آخَرَ وَلَا يَقْتُلُونَ النَّفْسَ الَّتِي حَرَّمَ اللّٰهُ إِلَّا بِالْحَقِّ وَلَا يَزْنُونَ وَمَنْ يَفْعَلْ ذَٰلِكَ يَلْقَ أَثَامًا. Sadakallahul azim. Onlar Allah'la beraber başka bir ilaha kulluk etmeyen, haksız yere Allah'ın haram kıldığı cana kıymayan ve zina etmeyen kimselerdir. Kim bunları yaparsa ağır azaba uğrar. Furkan Suresi altmış sekizinci ayeti kerime. Hadis-i şerif. An Ebi Hureyre'te radıyallahu anh. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kullul muslimi alel muslim haramun demuhu ve maluhu ve irduhu. Sadaka Resulullah. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayete göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Her Müslümanın öteki Müslümana kanı, ırzı ve malı haram, dokunulmazdır. Dua, Allah'ım sen yardım istenilensin. Dualar ancak sana ulaşır. Duaları sen kabul edersin. Güç ve kuvvet ancak Allah'la birlikte vardır. Amin. Fetva, baskı ve tehdit, ikrah altında boşamak geçerli midir? Baskı ve tehdit, ikrah altında boşama Hanefi mezhebine göre geçerli. Diğer mezheplere göre ise geçersizdir. Osmanlı Hukuki Aile Kararnamesi'nde de baskı ve tehdit altında kalan kimsenin boşamasının geçerli olmadığı görüşü benimsenmiştir. Günümüzde de fetva bu görüşe göre verilmektedir. Velhamdülillahi Rabbil alemin.